Merhabalar herkese, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın konusu nedir? Aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Aklına nasıl geliyorsunuz? Bu konuya dair deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Her zamanki gibi video öncesi kart seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben kupa ası kartıyla hızlıca başlıyorum. Anlarda ve hangi süreçlerde daha çok zihninde yer kaplıyor olabilirsiniz? Hemen bakalım. Evet, şöyle 3 tane kart seçeceğim. Evet, ilk sırada bir ay kartı var. Bir kere ay kartında zihinsel olarak karmaşıklık, gel git, bulanıklık, bir konuya entegre olamamak, bir konuya odaklanırken sıkıntı çekmek, güvensizlik, teminatsızlık, yani bir şeye karşı kendimizi koşullu hissetmekten kaynaklı oluşabilecek bir durum da olabilir bu. Ya da karşı tarafın sizin güveninizi kırmak gibi bir eylemi de olmuş olabilir geçmişte. Her neyse, sizinle alakalı olarak biraz derin sularda yüzdüğünü görüyorum arkadaşlar. İki kişiyi gördüğünüz gibi suyun akışına ve yoğunluğuna kendini bırakmış bir şekilde resmedilmiş. Karşıdaki taraf kendi hayatını, kendi sürecini, kendi yolculuğunu çok tahmin edemez noktada görünüyor arkadaşlar. Yani bu insanın evet güncel olarak sizinle alakalı düşündüğü konular var mı? Var. Bunlardan bahsedeceğim fakat kendi yaşamında istediği noktada da olmadığını görüyorum. Yani sanki böyle yaşamak için yaşamak noktasında olabilir. Hayatından çok keyif almadığı, sorunlarla boğuştuğu, belki çok dert tasa içinde kaldığı bir dönemde olabilir. Dostlarından, arkadaşlıklarından kazık yemiş olabilir. Arkasından iş çevrilmiş olabilir. Çünkü ay kartında güven ve sadakat timsali bir kart olarak da nitelendirebileceğimiz için karşı tarafın hayatında stabil olan karakterler, yani arkadaşlıkları, uzun zamandır devam eden dostluklarıyla ilgili bir çelişkili dönem yaşadığını da gösterebilir ve dolayısıyla hayat akışına o kadar kendini bırakmış bir şekilde görünüyor ki bir karar vermek, kararını sürdürebilmek ve kararının arkasında durabilmek en önemlisi. Bu konuda biraz zayıflık ve bağlantı problemi yaşıyor olabilir demek istiyorum. Kupa sekizlisi kartı var. Bu insan güncel enerjide sizi düşünürken sizden vazgeçtiği konuları çok fazla ele alıyor olabilir arkadaşlar.
Örnek veriyorum, ben bu insandan vazgeçtim ama belli sebeplerim ve gerekçelerim vardı. Örnek veriyorum, ilişkinizin gidişatı bu insanı memnun etmemiş olabilir. Bu insan geçmişte daha flörtöz, daha çapkın, dışarı dönük davranmış olabilir. Sizin güveninizi zedelemiş olmasından kaynaklı olarak sizin şüpheci hareketlerinize maruz kalmış olabilir. Her neyse ilişkinizi zedeleyen, temelden sarsan konu, bunu çok fazla zihninde kurcaladığını görüyorum. Bir yere varamıyor olsa bile düşündüğü konular arasında geçmiş ve gelecek kaygısı kesinlikle var. Kupa sekizlisi kartında anlatılmak istenen temel neydi arkadaşlar? Bir kişiyi, bir olayı arkada bırakma isteği. Yeni bir yön, yeni bir pusula çizme isteği çok baskındır bu kart geldiği zaman. İnsana size karşı duyguları var olarak görünüyor. Fakat bu duygular geçmişte sanki onun elini ayağını bağlamış gibi. Hareket etmesini zorlaştırmış olabilir. Eylemsiz kılmış olabilir karşı tarafı. Yani evet duygularım var ama bunlar beni bir şeye taşımıyor. Bir yere taşımıyor. Evet her zaman duygu da bir işe yaramıyor noktasına gelmiş olabilir. Yani gerçekliklerle yüzleşme konusunda bence bu insanın farkındalıkları var olarak görünüyor. Gerçeklerle yüzleşmesine rağmen veya bunları fark ediyor olmasına rağmen bu konuda çabuk pes etmiş olabilir. Yani çabuk işi elinden bırakmış olabilir. Hani ben mücadele etmeyeceğim, savaşa girmeyeceğim demiş olabilir ve kendini kendi fanusuna maruz bırakmış olarak görünüyor. Şimdi bu insanın bir kere gerçekten sizden yana gelen ve kendisinden yana çıkan enerjiye baktığında bir güvensizlik ve bir umutsuzluk var. İlişkinizin tekrar olmayacağını düşünüyor olabilir bir ex partnerse. Platonikse size karşı duygularının karşılıksız olduğunu düşünüyor olabilir. Yani sizin ona karşı bir şey hissetmediğinizi, duygularınızın olmadığını, halüsinasyondan ibaret düşünceleri de olabilir. Ama her neyse kupa sekizlisinde bu kişi biraz veda ederken zorlanmış gibi arkadaşlar. Yani veda etmek istemezken ya da sizi bırakmak istemezken buna mecburiyet sağladığını söyleyen bir gündem söz konusu. Şimdi son sırada değnek yedilisi var. Değnek yedilisi kartında kişi genellikle kendi isteklerine odaklı bir biçimde yaşar ve genellikle dış ortamlara karşı kapalı bir imaj çizer arkadaşlar. Yani bu kişi çevresel durumlara ve olaylara karşı bir savunma halinde. Olabildiğince kendi halinde kalmaya çalışıyor olabilir dediğim gibi. Bir tık bireyselliğe önem verme, yani bu süreçte hayatına birini almama konuları gündemde olabilir. Bu insan şu an gerçekten de mental açıdan bakıldığında bir kişiyi hayatında belli bir noktada tutma konusunda zayıflık çektiği için kendi hayatını idame ettirme peşinde aslında. Yani ben birine karşı duygu besleyebilecek kadar kendimi açık hissetmiyorum diye olabilir. Kendimi güvende hissetmiyorum diye olabilir. Özdeğer problemleri yaşıyor olabilir. Bilmesi, bunları çözümleyebilmesi için kendine zaman tanımış olabilir karşı taraf.
Şimdi bu insanın sizinle ilgili aklından geçenler, yani sizi unuttu mu dediğimde arkadaşlar hala bir belirsizlik hakim gibi. Unutmamış ama unutmamak onu nereye taşıyacak veya ne düşünecek noktasında da kesinleştirmiyor gibi görünüyor. Yani evet unutmadım ama ne düşüneceğim, ne hissedeceğimi bilmiyorum diyor arkadaşlar. Pekala, devam edelim. Bu insanın hayati engelleri olabilir, zorlukları olabilir. Kaçınması gereken ve hayatının gerçekten güzel gitmesini istiyorsa vazgeçmesi gereken durumları olduğundan bahsediyor bu kart. Kupa sekizlisinde de bir vazgeçme teması var. Şimdi bu insanın hayatında bence birisi yok. Eğer varsa bile bu kişiden vazgeçme konusunda istemesine rağmen önünü engelleyen, önüne etken oluşturan konular olabilir. Örnek veriyorum aile gibi, çocuk gibi, yaş gibi, kurallar gibi. Bunları aşındırmakta sıkıntı çekiyor olabilir. Çünkü kartın üzerinde özgürlüğe kavuşmak diyor. Yani buradaki kişi özerk olmaya çalışıyor olabilir. Sanki benim bağımlılıklarım var, bağlılıklarım var. Bu bir kişiden ibaret de olabilir, bir unsurdan ibaret de olabilir ama bunları açıklığa getirebilmek, gevşetebilmek için kendime ve kendi yaşamıma dönmek zorundayım dediği bir ana temelden bahsetmemiz mümkün birinci deste için. Devam edelim. Evet, bu insan sizi takip ediyor olabilir, sosyal medyadan araştırıyor olabilir, fotoğraflarınızı gözlemliyor olabilir, gittiğiniz yerlere, mekanlara detaylı bir şekilde bakıyor olabilir. Olabildiğince detaycı bir kimlikte görünüyor karşı taraf. Yani burada aslında sen ne yapıyorsun ve nasılsın merak ediyorum, ben gerçekten zorlanıyorum dediği bir noktada bu insan sizin yerleşim noktalarınızı da merak ediyor olabilir. Hayatınızda biri var mı? Yaşamınızı şu an nerede idame ettiriyorsunuz? Çevreniz nasıl? Onu unuttunuz mu? O da çok merak ediyor olabilir. Çünkü burada bir büyüteç söz konusu. Yani kişinin bir şeyleri çok detaylı bir biçimde inceden inceye deştiğini söyleyebiliriz. Pekala. Evet, üçüncü bir kişinin varlığından şüphe etmekten bahseden bir kart geldi. O veya siz birbirinizin hayatında başka kişiler olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Yani bu kişi acaba hayatında biri var mı? Bence var. Bu kadar zaman beklemiyordur gibi bir soru işareti olabilir. Aynı soru işaretleri sizin için de geçerli olabilir arkadaşlar. Siz de bu insanı kıskanıyor, kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Bir şeyleri yenmek, kazanmakla ilgili bir temadan bahseder bu kart. Yani eğer hayatında birisi varsa ondan vazgeçerse benim olacak kafasında da bakıyor olabilirsiniz.
Burada sağlıklı düşünmek gerekiyor. Yani birinci destede evet bu kişi sizi takip ediyor, merak ediyor. Aklının bir köşesinde hala varsınız. Yani sizi unutabildiğini zannetmiyorum ki keza bu kart direkt olarak kişinin hayatına yönelmeyi gösterir. Fakat bu yönelmek onu bir eyleme taşımıyor gibi. Yani bir eylem, bir istikrar gösteremiyor gibi size karşı. Eylem ve hareket noktasında bir tık daha cesaret toplaması gerekiyor olabilir. Güce ihtiyacı var gibi gözüküyor. Bu noktada bu kişiyi zorlamak, bir noktada kapana kıstırmak yanlış bir metot olabilir. Eğer böyle bir yol izliyorsanız arkadaşlar, eğer bu insanı tamamen kendi haline bıraktıysanız şu anda zaten kendi halinde kalmaktan bayağı mutsuz görünüyor. Yani bayağı bir çetrefilli durumlarda diyebiliriz. Belki de ondan hoşlanan başka birisi olabilir arkadaşlar. Sizin bilmediğiniz arka planda gizli saklı kalan bir konu olabilir. Bu konuda o kişiyle mi olmalı, sizi unuttu mu, doğru bir tercih mi noktasında tezatlık yaşıyor da olabilir. Yani asıl kişi kim sorgusu mevcut gibi görünüyor. Şimdi genel itibariyle toparlarsak karşı tarafın sizi unutma ihtimalini pek göremedim birinci deste sahipleri için. Bu insanın aklına nasıl geliyorsunuz? Bir kere geçmişte kesinlikle geliyorsunuz. Yani geçmiş temaları, ana konuları, geçmişte yaşadıklarınızı, söylediklerinizi çok derin bir biçimde düşünüyor olabilir. Belki de gelecekte birlikte olsaydınız ve şu an birliktelik temalarınız olsaydı nasıl olurduyu da çok düşünüyor olabilir. Ayrı olduğunuz ve geçmişte olduramadığınız bir kişi ise, burayı altını çizerek söylüyorum. Bu kişi gerçekten kendinden kaynaklı bir problemden kesinlikle bahsediyor. Yani tamamıyla suçu size atan, kendini haklı çıkarmaya çalışan bir kişiyi görmediğimi belirtmek isterim. Birinci deste için yorumum bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kuponlusu kartını seçen arkadaşlarımız için bakalım aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Aklına nasıl geliyorsunuz? Ne sıklıkla geliyorsunuz? Hangi konularla, hangi gündemlerle zihninde yer kaplıyor olabilirsiniz? Kartları karıştırıyorum. Üçer kart seçeceğim. Şöyle. Bakalım aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Zihnine nasıl geliyorsunuz? Veya hangi konular daha çok zihninde, ön planda? Evet, kartları açalım. İlk sırada yıkılan kule kartı geldi. Majör etkili bir kart.
Bir kere çok ani bir bitiş, ani bir kopuş, bağlantının seyrelmesi, yani birbirinize karşı toleransınızı kaybetmek olabilir bu. Birbirinizi eskisi kadar görememek, yani samimiyetin azalması, belki küs ayrılmak, dargın ayrılmak, kırgın ayrılmaktan da bahseder ama aniden olan, spontan olan, beklenmedik olanı gösterir. Yıkılan kulede genellikle olaylar önceden sezilemez arkadaşlar. Plan program yapılamaz, daha öncesinde bu olay olacak diye tedbir alınamaz. Genellikle bu kart geldiğinde kişiler birbirine karşı ne kadar hassas olduklarını fark edemezler. Ta ki bir şeyler bitene kadar, kaybedilene kadar. İlk sırada yıkılan kulenin gelmesinden kaynaklı olarak şunu söyleyebilirim çok net bir biçimde. Karşı taraf bitişinizi, sonlanışınızı düşünüyor olabilir. Gerçekten birbirinizi çok aniden kıran, beklenmedik sözler sarf eden bir kimlikle karşılaşmış olabilirsiniz. Örnek veriyorum, belki de sizden hiç duymayacağı sözleri duymuş olabilir. Asabi yönünüzle karşılaşmış olabilir. Çok fazla kindarlık durumları yaşanmış olabilir. Nefret dolu söylemlerle karşılaşılmış olabilir. Yani burada söylenilenler ve yapılanlar noktasında hiç ummadığım bir şeyle karşılaştım diyor olabilir. Hiç ummadığım bir tavır gördüm diyor olabilir. Yani sizin bambaşka bir yüzünüzle karşılaştığını söylüyor aslında. Öyle bir üslup kullandınız ki gerçeklerle yüzleşme noktasında çok sert ve mantıkçı, akılcı yaklaşmış olabilirsiniz. Yani duygusal konuşmalardan kaçınan bir formatla gittiyseniz bu insana, bundan dolayı da bir afallama, bir şaşkınlık, bir böyle durumları analiz etmekte zorlanma yaşamış olabilir. Şimdi yan sırada yıldız kartı var. Bir kere 16 ve 17 olarak ilerliyor. Bunlar destede sırayla ilerlerler genelde. Ard arda olmasından kaynaklı olarak yıldız kartı da bir majör etkili kart. Dolayısıyla hayaller konusunda ciddi anlamda bir düşüklük var arkadaşlar. Umduğunu bulamamak, beklentilerin sıfırlanması, kafada kurduklarının gerçekleşmemesi. Yani bu kötü anlamda değil. Benim bu kişiyle şu hayalim vardı, gerçekleşmedi demek. Ben bu kişiden şunu bekliyordum, şunu görmeyi umuyordum, tam tersini gördüm demek. Yani birazcık daha aslında burada önden tedbirli olmamaktan kaynaklı yaşanan bir sıkıntı daha bariz bir şekilde kartlara yansımış gibi görünüyor. Şimdi yıldız kartında ne vardı? Şans, kısmet, bolluk, bereket, önümüzün açık olması, ulaşmamız gereken hedefleri gösteriyor. Ve gerçekten pozitif yönelimli bir kart. Kesinlikle bize eksi yönleri göstermiyor. Negatif durumları göstermiyor. Biz istediğimiz şeyi her gün hayal edebiliriz.
Örnek veriyorum, ben bir araba istiyorsam bunu her gün zihnimde imajine edebilirim. Ben böyle bir araba istiyorum, bu tarzda bir şey istiyorum, işte içini şöyle dekore etmek istiyorum diyebilirim. Bunu gerçekleştirme noktasında elinizde kozunuzun olduğunu gösterebilecek bir karttır arkadaşlar. Evet, hayal ediyorum, bu hayalimi gerçekleştirebilirim. Nasıl gerçekleştirebilirim? Çok çalışarak ya da para biriktirerek gibi. Yani gerekçeler ve amaçlar hazır. Sadece bunlar için eylem ve hareketlilik, aksiyon gerekiyor. Şimdi bu insanın sizinle alakalı şu an güncelde hayallerinde ve rüyalarında çok baskın bir biçimde var oluyor olabilirsiniz. Sizinle alakalı olarak konuşma isteği, görüşme isteği çok yoğun olabilir. Fakat bunlar hayalde, bilinç altında görünüyor. Bu hayalleri, bu rüyaları gerçeğe dönüştüremiyor olabilir. Yani örnek veriyorum, bir arabayı istiyorsunuz, hemen elde edemezsiniz. Onun için biraz uğraş gerekiyor, değil mi? Bu kişi de böyle düşünüyor olabilir. Yani ben bu insanı tekrar kazanabilmem için, tekrar sağlıklı bir zemin oluşturabilmem için zaman ve koşulların hazır olması gerekiyor diyor olabilir arkadaşlar. Son sırada para ikilisi kartı var. Para ikilisi kartında iki konu ve iki gündemin aynı noktada belirsiz bir halde var olmasını gösteriyor. Şimdi tek bir konuya entegre olmak veya tek bir konuyla hareket etmek, yani anahtarın tek olmasıyla alakalı bir sıkıntı görünüyor. Şimdi bu insanın iş ve kariyer sürecinde zorlanmalar olabilir. Hayatında başka birisi olabilir, başka bir flört, başka bir partner gibi. Eğer böyle ekstrem durumlar yoksa bu kişinin ailesi problemli olabilir. Yani etken neyse sizinle alakalı karar vermesini zorlaştıran ve kafasında acabalar yaratan bir gündem bu. Yani çünkü zorlanıyor yüksek ihtimalle. Dengeye gelmekte, uyumlu olmakta, ahengi bulmakta sıkıntı çekiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Ve yıldız kartında ne vardı? Hayaller vardı. Ya hayal etmekle yetiniyor olabilir. Gerçekliğe bu konuda sıkıntı yaratıyor olabilir. Yani benim işte şu sebebim var, bu gerçeklikten kopamam diyor olabilir. Kendinin elini kolunu bağlıyor olabilir bu kişi. Eğer birbirinize karşı sert üslupla ve sert kelimelerle gittiyseniz bu konuda barışın sağlanması konusunda, yani tekrar savaşın bitmesi, tekrar barışın sağlanması konusunda zorlanacağını ve gerçekten de bunun için çok çaba vermesi gerektiğini düşünüyor olabilir karşı taraf. Emek şart gibi. Yani bu durumun düzelmesi için birbirinize karşı sürekli olarak hareketlilik halinde olmanız gerektiğini düşünüyor olabilir. Pekala, devam edelim. Başka desteden seçeceğim. Evet, aranıza giren bir kişiden bahsediliyor burada. Kara kedi resmedilmiş arkadaşlar. Şimdi bu insanla eğer aranızda şu an başka bir kişi etkeni varsa, sizden veya ondan gelen, bu durum aradaki süreci bir süre daha uzatacak gibi görünüyor. Olumsuz duygu ve düşüncelere maruz kaldığını söylüyor. Belki çevresindeki insanlar sizi çok onaylamıyor olabilir, kabul görmüyor olabilirsiniz. İlişkiniz Belki bu insan istediği bir ilişki tarzı ama çevresi sizin olmanızı istemiyor olabilirler. Manipülasyonlara kalıyor olabilir yani karşı taraf arkadaşlar. Bu konuda bir tık daha kendi fikirleri ve kendi kararlarının doğrultusunda ilerlemesi gerektiğini fark etmesi gerekiyor olabilir. Pekala. Evet, birbirinizden bir şeyler sakladığınızı düşünüyor bu kişi. Yani gizlemek, konuyu üstüne örtmek, belki de sizden duyduklarının aslında alt temelinde başka bir şeyler olduğunu düşünüyor olabilir. Şüphecilik olabilir burada. Eğer çok uzun zaman geçtiyse, birbirinizden çok uzun zamandır ayrıysanız ve konuştuklarınız hep ucu açık kaldıysa bu kişi onları sorguluyor olabilir. Her an tetikte gibi. Yani sizden bir şey duyacak ve cevabını verecek gibi. Kendini tedbirli tutma çabası içerisine giriyor olabilir. Biraz kontrolü seven bir yapıda da olma ihtimali yüksek tabii ki. Yani burada illaki gizlediğiniz bir şeyler olmasına gerek yok. Şüpheleri olabilir demek istiyorum. Arkadaşlar bu kişinin hayatına ya şu an biri girdi ya da hali hazırda biri var ya da girmek üzere diyen bir kart geldi. Şimdi bu insan eğer hayatında birisi varsa bu kişiyi çıkarma konusunda bir tık daha zamana ihtiyacı var. Çünkü kendini hazır hissetmediğini görüyorum. Eğer hayatında birisi yoksa ve yeni girecekse bu konuda hayatındaki kişiyi kabul edecek olabilir. Yani hayatına yeni gelen kişiyle bir birliktelik, bir sürece atılacak olabilir ama geçmişi tamamen bırakmadan bunu yapacak olabilir. Yani geçmiş sayfayı tam kapatmadan o kişiyle bir yola atılım sağlayacak olabilir ve bu konuda kafası daha çok karışacak olabilir bu kişinin. Kesim arkadaşlar için sizin hayatınızda da biri olduğunu düşünüyor olabilir. Yani bu kafa karışıklığının sebebi acaba benden başka bir erkek figür var mı hayatında ya da benden başka bağımsız ilerlettiği bir konu, bir kişi var mı? Bunu da merak ediyor olabilir. Şimdi hikayenize uygun olan kısımları alın. Birebir uyabilir, uymayabilir. Burada gösterilen sanki araya böyle bir olumsuzluk girecek gibi veya bir kişi girmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Size de bir şeylerin düzelebilmesi için zaman şart gibi, hemen bir şeylerin oluşumu, evresi yaşanmayacak gibi görünüyor. Şimdi genel itibariyle toparlarsam bu kişi sizi unuttu mu? Arkadaşlar aslında hayallerinde varsınız da gerçekte bunları çok yansıtabildiğini zannetmiyorum. Yani duygu ve düşüncelerini çok kontrollü, çok sınırlayıcı bir noktada tutuyor gibi. Yani ben seni düşünüyorsam da kendi içimde düşünürüm, dışarı renk vermem, işte sana da bel bağlamam diyen bir tarzı var aslında. Bir yandan da bu kişinin hayatına biri girmeye çalışıyor gibi görünüyor. Yani bu kişinin hayatı da boş değil gibi. Aslında karıştıran detaylar, bulandıran detaylar olabilir demek istiyorum. Bu noktada bir tık daha sizi arka planda düşünüp hayatının akışına ne kadar kendine uyumlu kılabilir bunu düşünecek de olabilir bu kişi. Yani evet istiyorum ama bu kişiyle bir beraberlik sizin için söylüyor olabilir. Sadece şu an doğru zaman değil diyor olabilir.
Şu an hayallerde kalması daha iyi diye olabilir. Biz birbirimize uygun değiliz. Belki de daha sonradan bir araya gelmemiz gerekiyordur diyor olabilir. Yani burada bir şeyleri erteleme yolunda çok fazla gidebilecek bir kişiyi gördüğümü belirtmek istiyorum. Evet, ikinci deste için de yorumum bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.